Dünya Mirası Türkiye programımızda bu hafta Şehzadeler Şehri Amasya'dayız. Program konuğumuz Amasya Belediye Başkanımız Sayın Cafer Özdemir. Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Sağ olun, siz de hoş geldiniz Amasya'mıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Ee, Amasya adına konuşacağımız o kadar çok konu var ki aslında nereden başlayacağım bilemiyorum ama isterseniz kısaca bir Amasya'nın genel tanıtımından başlayalım. Ondan sonra soru cevap şeklinde gideceğiz. Buyurun.
Sizin de söylediğiniz gibi Amasya e, Anadolu'daki özel şehirlerden bir tanesi. Gerek tarihiyle, kültürüyle, gerekse coğrafi güzelliğiyle e, ülkemizin e, en eski yerleşim yerlerinden bir tanesi. E, tabi bu e, eski yerleşim yerindeki e, geçmişten bize miras kalan kültür varlıklarının e, kümelenmiş e, ve tek fotoğraf karesinde birden fazla medeniyetin eserini e, görebildiğimiz çok özel ve ender şehirlerden bir tanesi. Bu açıdan biz e, Amasya'da e, kültürel mirasın e, korunması, kültür turizmine bir hizmet olarak sunulması noktasında Amasya'yı Türkiye'de lokomotif illerden bir tanesi olarak görüyoruz. Bu bağlamda da e, UNESCO'nun e, kültür miras listesine girme noktasına da geç kaldığımıza inanıyoruz. İnşallah bu yoğun tempolu çalışmamız neticesinde de inşallah sonucu alacağımıza inanıyoruz.
Evet, artık Amasya bir dünya miras şehri. Ee, UNESCO'nun geçici listesine girmek dahi, bu, bu ünvanı kazanmak dahi çok önemli.
Evet.
Bu tabii turizm açısından, turist sayısı bakımından, ilin e, ekonomik kazanımları açısından çok önemli bir e, ünvan.
Evet.
E, UNESCO'ya iki bin on beş yılında dahil oldunuz geçici listeye.
Evet.
E, ve akabinde hemen e, ana listeye girmek için bir çalışma başladı. Yani bu heyecan, bu e, aslında buradaki kurumların da birlikteliği, yani halkın da bu konuda duyduğu heyecan aslında sizi biraz daha herhalde kamçılıyor.
Evet. E, Fikret Bey, tabii Amasya dediğim gibi belki birçok alanda e, Amasya E, ivme kaybetti. Özellikle sanayileşmede, özellikle üretim noktasında. Ama Allah'ın bize e, bahşettiği özel bir coğrafya ve ecdadımızın ve bizden önceki medeniyetlerin bize miras bıraktığı çok güzel bir kültür varlıklarımız var. E, biz bunun e, değerlendirmek istiyoruz. Yani bu güzellikleri, bu kültür varlıklarını e, dünya ile paylaşmak istiyoruz. Bunun da e, yollarından bir tanesi tabii UNESCO'nun e, evrensel anlamındaki listesine girmek istiyoruz. Yani kısacası o coğrafi logayı almak istiyoruz. Coğrafi işareti almak istiyoruz. E, tabii ilimizde e, son zamanlardaki gerekli çalışmaların neticesinde yoğun bir turizm, kültür turizmi hareketliliği başladı. Son yedi sekiz yıldır hakikaten yani nüfusumuzun beş katı ziyaretçi almaya başladık ama bunun biz e, küresel boyutta baktığımız zaman e, dünyadaki e, kültür mirasına olan merak olan, kültür turizmini seven insanların bu şehri ve bu güzellikleri de paylaşmasını istiyoruz. Bunun da e, yolu, e, kendimizi tanıtma yolu e, UNESCO'dan geçiyor. Artı e, tabii ki biz günlük telaşelerin içerisinde bazen e, bu kültür mirasının e, farkında olamayabiliyoruz. Veyahut da yapacağımız günlük ihtiyacımız olan bazı hizmetleri, e, hizmetlere bu kültür miraslarını feda edebiliyoruz. Ülkemizde kültür varlıkları koruma kurulları diye kurullarımız var. Bunlar e, birçok alanlarda, tescilledikleri alanlarda gerekli denetimleri yapıyorlar. Ancak biz bir ikinci süzgeç daha olarak da bu UNESCO'nun da artık bu şehre el atmasını, aynı zamanda e, tanıtım, gelecek ziyaretçi, bunun katma değere dönüştürmesinin yanında bu bize miras olan bu kültür varlıklarını daha hassasiyetli, daha ciddi şekilde korunması, bizden sonraki kuşaklara aktarılması noktasında da çok önemli rol oynayacağına inanıyoruz. Bu yüzden tüm şehir olarak, yani tüm idareciler olarak e, buna e, hedefe kilitlendik ve bu noktada kararlıyız, yürüyoruz. E, özellikle bakanlığımızla e, koordineli bir şekilde de çalışıyoruz. Aslında belki biz epey bir de mesafe aldık. Yani alan yönetiminden, gerekli hazırlıklardan, yani her şeyimiz hazır.
Yani yönetim planımız hazır diyorsunuz.
Biz ama bakanlığımız tarafından yürütülecek artık bu işler. Biz orayla da diyalog halindeyiz. Onların e, rehberliğinde, onların öncülüğünde bu işi biz hızlandırmak istiyoruz. Önümüzdeki bir iki yıl içerisinde de sonuç almak istiyoruz. Biz e, çaba ve gayretlerimiz bu yönde. İnşallah sonuç alacağımıza inanıyoruz.
İnşallah. Tabii zorlu bir süreç.
Evet, zorlu bir süreç, kolay değil.
Bugün Türkiye'de
Geçmişteki e, asıl listeye giren, kültür mirasının asıl listesine giren E, eserlerin serüvenlerine baktığımız zaman tabii öyle e, kısa bir veya kolay bir yolla girilmediğini görüyoruz.
Bir tek Bergama üç yıl içerisinde dahil oldu. Ama tabii yirmi yıl bekleyen oluyor.
Evet.
Şu anda otuz yıla yaklaşan bekleme süreçleri var. Ama e, tabii burada alan yönetimini e, oluşturup e, yönetim planını ivedi olarak hazırlayan e, unsurların bulunduğu yerler, yerel yönetimler bu konuda daha şanslı oluyor.
Evet.
E, siz de bu konuda e, bu bilinçle hareket ediyorsunuz.
İnşallah.
Tabii e, Amasya dediğimiz zaman e, kültür bakımından, tarihi eserleri bakımından çok zengin bir şehir.
Doğru.
Ama arzu ederseniz e, UNESCO'dan bahsetmişken hemen e, işte Harşena Dağı ve Kral Mezarlarından bahsedelim. Çünkü seyircilerimiz orayı merak ediyor.
Evet. Doğru.
Bunlarla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Ee, tabii yapılan kazılar neticesinde bulunan eserlerde, özellikle sikkelerde milattan önce beş bin yıllara kadar e, uzanan bir tarihçesi var. Özellikle Harşena Dağı'nın buradaki sur duvarları, buradaki e, çeşitli kalıntılar, eserlerin baktığımız zaman bunun e, milattan önce beş bin beş bin beş yüzüncü yıllara kadar uzandığını görüyoruz. E, dünya e, coğrafyacısı veya dünyanın ilk tarihçisi olan Strabon Amasya'da doğmuş, Amasya'da e, yaşamış ve bütün dünyayı gezdikten sonra milattan önce ellinci yılda Amasya'da vefat etmiş, ölmüş. elli ciltlik dünya tarihi var. Onda yazdığına göre özellikle e, Perslerin Anadolu'ya geldikten sonra kurdukları büyük imparatorluğun adı Pont İmparatorluğu. Hı. Bu Pont İmparatorluğu'nun başkenti de uzun süre Amasya olmuş.
Ya bu Trabzon'daki Pontus'la karıştırmamak gerekiyor.
Hayır, o Pontus Rum Devleti ile alakası yok. Bunlar Perslerin Anadolu'daki uzantıları. Yani Anadolu'ya geldikleri zaman Pers değil de isim değiştirerek Pont Krallığı diye krallık kuruyorlar burada. Tabi milattan önce üçüncü yüzyıllarda. Yani daha bizim e, millet olarak Orta Asya'da olduğumuz dönemlerde.
Mitridates dönemi kral.
Yani bu, evet, onların kralları da Mitridates kralları dediğimiz krallar. Onların mezarları da hemen şehrin karşısında o Harşena Dağı'nın eteklerinde duruyor. Birinci Mitridates, ikinci Mitridates dediğimiz kralların, o günkü kralların mezarları. Onlardaki gelenek büyük devlet adamlarının öldükten sonra bu tür kaya mezarlarına kendilerini defin yoluyla oralara gömerlermiş. Bu inançları bu şekilde. Daha sonra zamanla o mezarlar başka amaçla kullanmış. Başka medeniyetlere geldiği zaman. Ondan sonra gelen işte Romalıları yenerek gelmişler buraya. Romalıları buradan kovalamışlar. Ondan sonra Bizans tekrar canlanıyor bu bölgede. Tekrar Persler geliyor. Daha sonra Selçuklular geliyor. İlhanlılar burada uzun süre hüküm sürüyorlar. Her gelen medeniyet o mezarları farklı amaçlarla kullanmış. Kimisi orayı hapishane olarak kullanmış. Kimisi orayı depo olarak kullanmış. Kimisi silah deposu olarak kullanmış. Ama ilk yapılış amacı mezar. Mezar olmuş. Zaten günümüzdeki adı da Kralkaya Mezarları diyoruz biz ona.
Evet.
Kralların mezarları diyoruz.
O, o Harşena Dağı'nın bu özelliği, bu güzelliği işte beş bin yıllık, yaklaşık şimdi iki bin yıldır, yedi bin, yedi bin beş yüz yıldır e, ayakta duruyor. Bir fotoğraf karesinin içerisinde canlı olarak yaşıyor.
Evet başkanım, Amasya'nın bir de e, Cumhuriyet'in e, kuruluşunda çok büyük bir rolü olmuştur. E, Cumhuriyet'in temelleri Amasya'da atılmıştır.
Evet.
Amasya Takvimi burada yayınlanmıştır. E, bununla ilgili neler söyleyeceksiniz? E, yani bu özelliği tabii e, ileriki yıllarda işte Sivas Kongresi, Erzurum Kongresi, e, işte yeni meclisin açılması derken tabii o sürecin başlangıcı, temelleri Amasya'da atıldı.
Hmm, geçiş noktası.
E, bunlardan biraz bahsedelim.
Yani e, şöyle diyeyim e, Fikret Bey, bir başbakanımız e, güzel bir söz söylemişti. E, milletimizin başının derde düştüğü zaman sığınacağı yer demişti Amasya için. Hep tarihe baktığınız zaman e, mesela Çelebi Mehmet Osmanlı'nın Fetret döneminde buranın valisi Osmanlı ikinci defa burada kurmuştur. E, tekrar o beylikleri bir arada toplamıştır. Buradan Edirne'ye e, payitahta e, padişah olarak gitmiştir. Yani ikinci defa burada kurmuştur. Yine e, Osmanlı'nın son dağılma noktasında Gazi Mustafa Kemal Paşa biliyorsunuz e, Samsun'a çıkıyor Anadolu'da tekrar hareketlendirmek için. Ama Samsun'da e, yani Ermeni çeteleri, azınlık grupların, İngiliz askerlerinin yoğun olduğu bölge. Orada çok rahat çalışamıyor. Havza'ya geliyor. Havza'da belli bir süreden kaldıktan sonra Amasya'nın eşrafı o zaman e, heyet gönderiyor. Gazi Paşa'yı buraya davet ediyorlar. Büyük bir heyecanla davet ediyorlar ve on iki Haziran bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Amasya'nın girişi Cülüstepe dediğimiz tepenin önünde büyük bir coşkuyla, heyecanla Gazi Paşa'yı karşılıyorlar. E, programda normalde üç dört gün kalması gerekirken on dört gün burada kalıyorlar. Ve yandaki heyetle beraber işte Erzurum'daki yapılacak kongrenin bütün alt yapı hazırlıklarını, Sivas'ta yapılacak e, kongrenin bütün altyapı çalışmalarını, hatta hatta bin dokuz yüz yirmideki kurulacak e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin altyapılarının birçoğu burada planlanıyor, şekilleniyor.
Bu ziyaretin bir de canlandırmasını da yapmışsınız. Gelen ziyaretçiler muhakkak orayı da görsünler.
Yani bir de evet bunun da bir müzesi var, Milli Mücadele Müzemiz diye. O Amasya Tamimi'nin imzalandığı binanın e, anısına e, binasını tekrar yaptık. Cumhurbaşkanımız e, ilimize iki bin dört yılında geldiği zaman e, o binanın yerinde olmadığını öğrendiği zaman talimatlar üzerine o binayı tekrar ihya ettik. Ve onun içine de güzel bir müze oluştu. Milli Mücadele Müzesi. Ve e, Gazi Paşa e, burada on dört gün kaldıktan sonra e, ve Amasya Tamimi'ni yayınlıyorlar ve telgrafla bütün dünyaya duyuruyorlar. Yani Amasya Tamimi'nin özeti de Milletin istiklalini, milletin azim ve kararı kurtaracaktır diyerek Anadolu'daki hareketlenmenin, Anadolu'daki milli mücadelenin ilk fitilini, ilk şeyini burada atıyorlar ve Cumhuriyet'in doğum belgesi olarak biz bunu e, söylüyoruz. E, ve e, milletimizin başının derde düştüğü zaman Amasya hep kucak açmıştır, hep öncü olmuştur. Tıpkı bin dört yüz ikideki Fetret dönemindeki gibi bin dokuz yüz on dokuzda da o görevi yine e, Amasya üstlenmiştir.
Biz
O açıdan da milli mücadelenin de doğum belgesinin olduğu şehir diye söyleyebiliriz Amasya.
Biz yine biraz eskiye gidelim, Osmanlı dönemine gidelim. Ee, burası tabii Şehzadeler şehri olarak geçiyor.
Evet. Doğru.
Ee, tabii benim e, aldığım bilgilere göre e, ve tarihten gelen dokümanlara göre e, on iki tane şehzade e, burada valilik görevini icra etmişler.
Doğru. Doğru.
E, hatta bazı e, şehzadelerin de burada doğduğu söyleniyor.
Doğru.
Bunlarla ilgili kısaca bilgi alalım.
Yani Yıldırım Beyazıt zamanı e, özellikle Amasya Osmanlı toprağına katılıyor ve Sancak Beyliği haline dönüştürülüyor. Uzun süre e, Amasya zaten geçmişten gelen bir kültürel değer yeri burası. Önemli bir yerleşim yeri. E, daha sonra şehzadeler buraya eğitim amaçlı gönderiliyor, valilik amaçlı gönderiliyor. E, buralarda devlet yönetmeyi öğreniyorlar. Burada eğitimlerini alıyorlar. İşte zamanın en önemli ilim adamları, sanatçı adamları, o şehzadeleri, devleti yönetecek padişahları çok iyi yetiştiriyorlar. E, buraya geliyorlar. Yani yaklaşık on iki tane e, valilik yapan şehzademiz var. E, valilik olamayan, işte çocukken ölen torun dediğimiz, e, padişahların torunları dediklerimiz de var. Onlar da ölüyor. Onları saymıyoruz. Bunlardan yedi tanesi tahta çıkma fırsatı buluyorlar. İşte iki tanesi de sizin söylediğiniz gibi Amasya'da doğuyor. E, Sultan Beyazıt'ın e, oğlu Yavuz Selim, Yavuz Sultan Selim Amasya'da doğuyor ve e, gençlik yıllarına kadar Amasya Valiliği yapıyor. Daha sonra Trabzon Valiliği olarak buradan e, gidiyor. E, İkinci Murat burada doğuyor yine. E, burada belli bir süre eğitim görüyor. Fatih Sultan Mehmet burada belli bir süre eğitim görüyor. E, Üçüncü Murat en son e, işte Osmanlı'nın e, sancağa çıkma geleneğinin son versiyonudur e, padişah olarak. O geliyor. Zaten ondan sonra da e, Osmanlı kafes sistemi dediğimiz sarayın içine çıkıyor. Şehzadeleri artık e, sancağa gönderilmiyor.
Şehzadeler şehri olarak da bilinen ve Osmanlı İmparatorluğu'nda büyük öneme sahip Amasya, İmparatorluk süresince Amasya'da valilik yapan ancak tahta çıkamayan şehzadelerle valiliklerinden sonra tahta çıkan sultanlara ev sahipliği yapan bir merkez olmuştur. Bu öneminden ötürü günümüzde Osmanlı eserlerini ve şehzadelerin izlerini görmek ve o günlerin atmosferini hissetmek mümkündür.
Bir de tabii Ferhat ile Şirin'imiz var. Ee, tabii Ferhat ile Şirin'i bilmeyen yok.
Evet.
Bunların hikayeleri var. Siz bununla ilgili bir de müze e, yaptınız.
Doğru.
E, böyle bir açılış da yapıldı bununla ilgili.
Halk söyler işte, vur kazmayı Ferhat, çoğu gitti azı kaldı derler. İşte ama Ferhat'la Şirin efsaneye göre Amasya'da yaşadı bu. Ee, yani bu bir Türk Edebiyatı'nda bir efsane, rivayet.
Ya bu bir rivayet mi, gerçek mi? Hı hı.
Ama e, gerçek olan e, o Ferhat'ın su kanalları gerçeği. Biz onun üzerine inşa ediyoruz.
Hı hı.
E, zamanda artık hangi medeniyete ait olduğunu çok bilmemekle beraber şehre yaklaşık on beş kilometre uzaklıktan o yalçın kayalıkları e, nakış nakış işleyerek e, yaklaşık bir metre, bir buçuk metre e, genişliğinde, yer yer iki üç metre derinliğinde e, o nivelmanı, o e, ölçü tekniğini hangi nasıl yaptılar? Oradan şehre su getirmiş su kanalları var. Bu su kanallarının birçok on beş kilometrenin hemen hemen on dört kilometresi maalesef günümüze ulaşmamış. İşte karayolları yol yapmış, daha başka türlü yerleşim yerleri üzerine gelmiş ama yaklaşık bin iki yüz bin üç yüz metrelik bir kısmı muhteşem bir sanat şaheseri olarak duruyor ortada. Burası halk arasında Ferhat'ın su kanalı. Ferhat'ın Şirin aşkına şehre, e, Şirin'inden ulaşab-, kavuşabilmek için şehre su getirdiği su kanalları diye.
Aslında bu özellikten siz o efsaneyi yaşatıyorsunuz.
Yani bu, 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 bu var, bunu söyleniyor. Halk arasında yıllardır bu var. Bununla ilgili efsaneleri, bununla ilgili şarkıları, bununla ilgili besteleri, birçok eserlerimiz var. Ve herkes de burayı Ferhat'la Şirin'in su kanalı olarak biliyor. Biz de bunun e, Ferhat'la Şirin'in su kanalı madem buraysa, madem burada böyle bir efsane yaşandıysa o bölgenin bir peyzajını ve müzesini yapmak istedik. E, bu yola, bu e, şeyle yola çıktık. Hakikaten güzel bir müze oldu orada.
Hatta sadece Ferhat'la Şirin değil, işte e, halk arasında e, çok bilinen Leyla ile Mecnun, Kerem'le Aslı, Yavuklu kültürü, hatta işte yabancı ziyaretçilerimiz de yoğun geldiği için Romeo Juliet, onlardan da bir tane e, içine katalım istedik. Onlardan da bunu koyduk ve sonuçta da ilahi aşkla, sonuçta bütün aşkların Allah'a olan aşk, yaratana olan aşk olduğunu da işleyecek özel konsepte bir müze yaptık.
Evet.
İşte içerisinde nikah salonumuz var. Güzel bir nikah salonumuz var. Gençlerimize orada nikah kıydırıyoruz. Yani o aşkın kutsallığını orada anlatmaya çalışıyoruz. Aile bireyliğin, ailenin ne kadar kutsal olduğunu, evliliğin ne kadar e, kutsal olduğunu, e, sevginin ne kadar kutsal olduğunu orada anlatmaya çalışıyoruz gençlerimize.
Yani Amasya'ya gelenlerin muhakkak görmesi gereken bir mekan.
Amacımız o. Görmesi gereken en önemli destinasyonlardan bir tanesi de diyebiliriz.
Şimdi su demişken biraz da isterseniz doğal güzellikten bahsedelim. Ee, Borabay Gölümüz var.
Evet.
Ee, Amasya ile simgeleşmiş bir yer. Ee, doğal güzelliğiyle artık dünyaya örnek olmuş.
Doğru.
Hatta bir örneği de Kazakistan'da mıydı?
Doğru. Aynı isimle ve aynı şekilde ben gitmedim ama e, geçen hafta Kazak e, milletvekillerimiz, e, TÜKPA'nın, yani Türkçe konuşan Parlamenterler Asamblesi'nin toplantısı buradaydı. Onlar söylemişti. E, Borabay diye bizde de aynı bir göl var, aynı bir bölge var. Bizim burada da muhtemelen e, ilk Anadolu'ya gelen e, bizim beylerin yerleştiği ve oradaki ismi buraya taşıdığı bir alan. Doğal bir krater gölü, özel bir krater gölü. İşte ormanın içerisinde, yeşil alan içerisinde. Ama Türkiye'de hep Uzungöl diye hatırlanır ama Uzungöl de çok özel, güzel bir yerimiz.
Hı hı.
Ülkemizin her yerinin güzel olduğu gibi ama burası daha bakir, daha güzel, daha orijinal bir e, krater gölü. Doğal güzellik olarak.
Şimdi tabii mesafe olarak biraz Amasya'nın dışında olduğu için hani e, gelen ziyaretçilerin, e, günübirlik gelen ziyaretçilerin gidip göre, görebileceği bir uzaklıkta mı?
Bir kırk elli kilometre mesafemiz var, evet. Günübirlikte o olmuyor ama e, özellikle yabancı gruplar e, özellikle tercih ediyorlar. Özellikle Alman gruplar, Amerikan grupları e, tercih ediyorlar. Oraya gidiyorlar. E, ama bunun haricinde tabii biz Orta Anadolu'dan e, Karadeniz'e geçiş noktasıyız. Yani Orta Anadolu, Orta Anadolu'daki Bozkır'ından bir anda Karadeniz'in yayla kültürüne yavaş yavaş geçen bir bölgedeyiz. E, belki bir Trabzon, bir Artvin, bir Rize'deki o yayla kültürünün gibi olmasa da bu bölgenin de en güzel yaylalarına sahibiz. Müthiş yaylalar var, müthiş alanlarımız var, doğa manzaralı çok güzel yerler var. Şimdi bununla da ilgili de e, bir çalışmalarımız yavaş yavaş artık o sektöre de kaydırmaya çalışıyoruz. Çünkü turizm çeşitliliğini artırmaya çalışıyoruz.
Bunu artırmamız lazım.
Başkanım, tam bu noktada ben devreye gireceğim. Ee, e, Amasya turizm çeşitli bakımdan çok zengin. Hem inanç turizm bakımından, hem kültür turizmi, hem tarihiyle, hem doğal güzellikleriyle, hem de sahip olduğu bu değerlerle, dünya miras unsuruyla e, gerçekten bir turizm merkezi oldu artık.
Evet.
Yani gelen ziyaretçiler ortalama kaç gün kalacaklar ve siz gerçekten bu konuda kendinizi yeterli görüyor musunuz? Yani konaklama konusunda, tesisler konusunda.
Evet. Tabii şu andaki e, TÜİK'in verilerine göre, e, Kültür Turizm Bakanlığı'nın da tespitlerine göre verdikleri rakam biz oradan alıyoruz bütün sayılar. Kültür Turizm Bakanlığı'ndan alıyoruz. Müze ziyaretçilerinden. E, konaklama gün sayımız e, bir nokta üç şu anda ortalamamız bir nokta üç. Bunun biz en az ikiye çıkmasını arzu ediyoruz. Belki Türkiye'deki kültür turizmdeki konaklama gün sayısı belki daha düşük diğer yerlere göre ama biz Amasya e, daha potansiyeli açısından bu sürenin daha uzun olmasını arzu, arzu ediyoruz. E, çeşitlendirmek istiyoruz. Siz biraz önce söylediniz inanç turizminde. Bugün Malezya'dan, Endonezya'dan artık gruplar ilim, ülkemize ve ilimize gelmeye başladı. Yani Endonezya, Malezya'da şöyle bir destinasyon satıyorlar bütün turizm ajantaları. İlk Türkiye'ye geldikleri on bir günlük bir tur satıyorlar. İlk gün İstanbul, İstanbul'dan Antalya, Antalya'dan Konya, Konya'dan Kapadokya, Kapadokya'dan Amasya, Amasya'dan tekrar İstanbul. Ee, Endonezya ve Malezya'da satılan bütün destinasyon bu şekilde. Hı hı. Yani bu destinasyonun içine girmeyi e, başarmış bir iliz. E, ve o demek ki o kültürel değer var. Onu tercih eden e, ajant, ajantalarımız var. Bunu yapıyorlar. Biz bunun işte e, özellikle kamudaki e, yapılan yapıların yanında hizmet sektörünün de yavaş yavaş artık profesyonelleşmesi oldu, gerektiğine inanıyoruz ki e, son beş on senedir müthiş bir mesafe alındı. Artık yeme içme mekanları çok profesyonelleşti, konaklama mekanları çok profesyonelleşti. E, yani insanların artık yabancılara olan bakış açıları, onlarla ilgi alakaları, onlara yönelik hediye, ellik eşya üretimi, satışları noktasında bayağı bir çeşitlilik kazanmaya başladı. Yani amacımız şehrin ekonomisine katma değer sağlamayı, aynı zamanda ülkemizin ekonomisine katma değer sağlaması noktasında yavaş yavaş iyi bir ivme kazandık. Zaten halkı da bu kültür turizmine sıcak bakması ve onları kendilerinde ona göre hazırlanmasının e, asli unsurları. İşte e, gelir elde etmeye başladığı zaman, bir şey akar olmaya başladığı zaman artık insanlar da o konulara meyletmeye başlıyor, ona sahiplenmeye başlıyor. Belki zaman zaman bizim ihmal ettiğimiz, korumacılık anlamdaki ihmal ettiklerimizi onlar, vatandaşımız artık çok bilinçlendi, onlar sahiplenme noktasına geldiler. Bu da sevindirici bizim açımızdan.
Evet başkanım, artık programın sonuna geldik.
Son bir şey söyleyeyim. Ee, geçen yıl Kültür Bakanlığımızda dedik ki e, krozeve turları vardı. Gemiyle gelen, e, özellikle e, Avrupa ülkelerinden gelen. Karadeniz turunda uğradıkları tek il Amasya demiştim. Şaşırdı. Dediler ki sizin e, Karadeniz'de sahiliniz yok. Nasıl oluyor? Gemi size nasıl geliyor demişlerdi.
Biz de onlara şunu demiştik. E, Karadeniz'e çıkan e, gemiler Samsun Limanı'na e, durdukları zaman yaklaşık bir sekiz saat karada e, kalmaları gerekiyor. Doğruca Amasya'ya geliyorlar. Yaklaşık burada altı veyahut da yedi saat civarında burada zaman geçiriyorlar ve buradan tekrar e, Samsun'a arabalarla oraya geçiyorlar, devam ediyorlar.
Evet.
Bu uzun yıllardır devam ediyor. Yani e, her gelen gemi muhakkak Amasya'ya uğruyor.
Evet. Şimdi tabii e, <laughs> UNESCO Dünya Miras Geçici Listesi'nde olan Amasya e, inşallah yakın zamanda asıl listeye de girer ve bu şu sonucu doğuracak tabii otomatikman.
Öyle de bir gemi turizmimiz de var diyelim yani.
E, yabancı turist sayısında müthiş bir artış e, beraberinde getirecektir.
İnşallah.
Bu da e, Amasya'nın hem ekonomisine hem Türkiye'nin milli gelirine büyük bir katkı sağlayacaktır. Ben bu süreçte size başarılar diliyorum başkanım. İnşallah en kısa zamanda Amasya'yı Dünya Miras e, asıl listesinde görmek nasip olur. E, Bununla ilgili bu heyecanı sizde gördük ve sonuç alacağınıza da ben yürekten inanıyorum.
Evet.
Bugün sizden tabii şehzadeleri konuştuk, Amasya'nın tarihi, kültürel değerlerini konuştuk, Ferhat ile Şirin'i konuştuk ama elmadan bahsetmedik.
Evet. Evet.
<laughs> Son olarak elmayı da bahsedip programımızı kapatalım.
<laughs> Ya teşekkür ederim. Yani sizin tabii katkınız büyük. Özellikle bu medya aracılığıyla, televizyonlarımız aracılığıyla bu değerlerimizi, bu güzelliklerimizi tanıtmak e, marifet iltifata tabidir derler. Siz bu şekilde yapmanız bizim çalışma ekibimizi ve arkadaşlarımız daha da kamçılıyor, daha da ileri yönüne çıkmasına sağlıyor.
Teşekkür ederim. Biz de her zaman sizlerin yanındayız.
Bundan dolayı ben sizi tebrik ediyorum.
Sağ olun.
Böyle özel bir program, güzel bir program hazırlıyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Sizin sayenizde T R T'mize teşekkür ederim. Genel Müdürümüz başta olmak üzere.
Sağ olun.
Elma e, Amasya'nın simgesi, misket elması. Adı Amasya elması. O elma çeşidinin bir tanesinin adı Amasya elması. Amasya elması çok özel bir elma. Ufak olur, gevrek olur, kırmızı beyaz olur, sulu olur. Çok aroma bir kokusu vardır. Kendine has bir kokusu vardır. Bir odaya koyun, sabah kalkarsınız mis gibi kokar. E ama son zamanlarda işte elmanın ticari boyutu geliştikçe verim açısından Amasya elması iki yılda bir ürün verdiği için veyahut da fidanı diktiğin zaman on yılda ürün verdiği için çok ekonomik bulunmadığı için e, biraz azalma oldu. Ama şimdi tekrar Amasya elmasının kıymeti anlaşılınca tekrar e, yani tekrar üretim noktasında, fidanlama noktasında tekrar bir gayret çalışma var.
Taklitleri mi çıktı? <laughs>
Ama rekolte olarak baktığımız zaman diğer işte Orta Anadolu'daki Niğde, Isparta, Karaman gibi illerimiz bizden fersah fersah fazla elma üretiyorlar. Ama hakiki elma, Amasya elması üretemiyorlar hala. Bir kere Amasya elmasını yiyin. Bazen büyük marketlerde ben görüyorum Amasya elması diye satıyorlar. Amasya elmasını yiyen, hakiki Amasya elmasını yiyenler Amasya elması olmadığını anlıyor hemen.
Yani gezmeye gelecekler hem de Amasya'nın bir lezzetini tadacaklar.
Amasya elması.
Bu da Amasya elması.
Tanıyacaklar, evet. Evet.
Başkanım, verdiğiniz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Ee, UNESCO sürecinde size başarılar diliyorum.
Son olarak yine söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben teşekkür ediyorum. Sizin e, katkınız da çok büyük. E, bizlere destek oluyorsunuz, bizleri motive ediyorsunuz. Bizdeki e, heyecanı artırıyorsunuz. Ve bu çalışmaları, bu güzellikleri de sizin sayenizde e, tüm Türkiye'yle, tüm dünyayla da paylaştırıyorsunuz. Bundan dolayı ben de size teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz, hoş geldiniz diyorum.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Efendim, Dünya Mirası Türkiye programımızda bu hafta Şehzadeler Şehri Amasya'daydık. Amasya Belediye Başkanımız Sayın Cafer Özdemir'e çok teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki hafta bir başka programda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.